Merhaba arkadaşlar, bunu sizlerle beraber Lego yapmayacağız. <clears throat> Onun yerine Lego göstereceğim ve bazılarının yapımını yapacağız tabii ki. <clears throat> Çünkü bir gün Lego yapmadan geçmiyor. İlk önce size su yaptığım tüpü göstermek istiyorum. Bu tablet de ne büyük değilmiş ya. Bunu ben bir yan çevireyim daha iyi görürsünüz diye düşünüyorum. Şöyle ben böyle bir tane tüp yaptım. Çok kocaman oldu. Dıt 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 dıt. Buradan misket düşüyor. Şimdi bizim misketimiz nerede? Göstereceğim. Oo, düştü. Evet. Yapacağız şimdi. Şimdi ilk önce bir tane parçayı bunu, evet bunu alıyorum. İlk biz bunu parçayı alıyoruz. Ben bunu göstermek nasıl yapabilirim? Nasıl bir düşünelim. Evet, ancak böyle yapalım. Ancak böyle yapalım. Ne yapayım yani? Ya da artık şöyle çevireyim ben bu tableti. Bu ilk önce bu. Bunu böyle ilk önce koyuyoruz. Bu böyle olanı. Bunu buraya böyle yerleştirdik. Şimdi bizim burada şurada bir tane yolumuz var. Bunu da böyle bir şekilde tatıyorum. Yani şöyle geçiriyorum. Koydum. Bu şeyleri o çubukların içine böyle bir şekilde geçiriyorum. Yani Satürn'de yaparken. Evet. Şimdi sonra bunu buraya taktık. Yani bunu da böyle sanca dibi bunun ucuna geçiriyoruz arkadaşlar. Kutuya çarpmaz inşallah. Ha, neredeyse çarpıyormuş kutuya ama. Çarptı bile. Evet arkadaşlar. <clears throat> Sonra uzun bir tane daha yol alıyoruz elimize. Ama bu sığmadığı için onu biraz çekmek yerine buraya bundan çıkartıyoruz. Sonra onun yerine bunu takıyoruz. Böyle bir şey göstermek için çekiyorum. Buraya sancayı bağladık. Sonra çektik çektik. Ama bugün vardı. Şimdi buraya bizim muhteşem çöp tenekemiz gelecek. Böyle bir şekilde. Şimdi atıyorum, sonunda nasıl düştüğünü inşallah görürsünüz.
Düştü. Ve ben bunun aynısını ağır çekimde gösteremeyeceğim için siz tabi bazı videolarda görüyorsunuz ama benim tabletim öyle olmadığı için şimdilik yapamayacağım. Lego yapalım mı arkadaşlar? Size soruyorum. Ben de yapalım. Tamam. Ama bundan biraz parça arayacağım tabii ki. Ya da hangisini yaptın sen buradan? Ha, su yolu yaptı benim ilk önce. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir yol buluyorum ve size yaptırmaya çalıştırıyorum. Tabii tabletim çok küçük ya. Bir bilgisayar olsa duvarı çeksem bayağı iyi olurdu. Size göre de. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yolumuzu bitirmedik daha. Bu kenara bu cam olmaz. Bakacağım. Buraya bunu takıyoruz ve artı ve bunun burası birazcık kalın. Şimdi ben buraya tara ince bir parça taktım. Şimdi bunu buraya böyle taktık. Burası daha yüksek. Ama bunun orada tara bir parça olmadığı için aslında normal bu. Oraya tara parçayı taktığım için o biraz yüksek oldu. Ve bu tara parça olmayanını da buraya böyle takıyorum ve yolumuz hazır. Şimdi misketimizi buradan döndürelim. Ay. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Sonra görüşürüz.